İşlem bekleme süresine tabi olmadan doğrudan doğruya bulundukları kurumlarda memur kadrosuna geçecekler ve memur kadrosuna geçtikten sonra bir yıl süreyle aynı kadroda, aynı görevde çalıştıktan sonra tayin atama, tayin haklarını elde etmiş olacaklar. Böylece sayıları dört yüz elli sekiz bin altı yüz on beş sözleşmeli personel görevde yükselme, ünvan değişikliği, memuriyet güvencesi, tayin imkanı gibi bir takım haklara sahip olacaklar. Kadroya geçişler tamamen talebe bağlı olacak. Kadroya geçmek istemeyen sözleşmeli personelin hakları görevleri sona erene kadar şahsa bağlı olarak korunacaktır. dört B'li personel, mahalli idareler personeli, teşkilat kanunlarına dayalı olarak çalışmalı, çalışan sözleşmeli personel, Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçıları, kamu dışı aile sağlığı çalışanları, vekil imam hatip ve müezzin kayyımlar ile vekil ebe ve hemşireleri de düzenlemenin kapsamına almaktadır. Kamu